Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. İstilalar arkadaşlar yeniden aktif halde oldu ve ödülleri de güncellendi. Hacılar, ödülleri gerçekten de çok çok güzel olmuş. Ee, izne arkadaşlar bir canlı yayını kısa kestim arkadaşlar. Size şu görselleri hazırlamak için işte şuradaki arkadaşlar görseller istilanın altı ve beş ile ilgili arkadaşlar, e, istila altıda yirmi beş oda gittiğinizde ve istila beşte de on beş oda gittiğinizde toplamda bu ödülleri alıyorsunuz. İstila altıya baktığınızda arkadaşlar yirmi beş oda gittiğinizde iki bin üç yüz tane, iki bin üç yüz parça yedi yıldız alıyorsunuz. iki tane T altı, iki tane Alfa üç ve yüz tane de genel arkadaşlar, çok iyi. <laughs> Acayip iyi ya. yüz tane de genel altı yıldız özgünlük taşı alıyorsunuz. Ayrıca aynı zamanda arkadaşlar e, istila altının sağ üstüne bakarsanız yüzde beşlik beş tane, yani toplamda yüzde yirmi beşlik arkadaşlar S altı almış oluyorsunuz. Random kristalden geliyor. Bir tane genel altı yıldız cevher uyandırma. doksan iki bin dokuz yüz seksen yedi arkadaşlar. doksan üç bin değil. <laughs> Yani doksan üç bin parça istila eseri alıyorsunuz. on bin parça altı yıldız alıyorsunuz arkadaşlar. Rakamlarda belki çok ufak bir hesap hatası olabilir. Bu arada istila eserlerini iki kere hesapladım. <laughs> İnşallah yanlış değildir acılar. Bu şekilde istila altı yirmi beşe de oynadığınızda acayip güzel ödüller var. Daha önce biliyorsunuz birer taneydi Alfa üç, T altılar ve özgünlükler randomda artı altmış tane falandı. İstila zaten bu kadar yoktu. Cevher uyandırma genel değildi. S altı yoktu. Vesaire vesaire arkadaşlar. Şu anda gayet güzel. Eğer istila beşi fullerseniz, yani on beş oda atarsanız arkadaşlar, o da dokuz yüz parça yedi yıldız, kırk üç bin bir. <laughs> Bunu da iki kere hesapladım. kırk üç bin bir parça istila eseri ve yedi bin beş yüz parça da altı yıldız almış oluyorsunuz hacılar. Eğer bunları toplarsanız şöyle baktığımızda yedi yıldızlar üç bin iki yüz parça. Onun dışında altı yıldızlar on yedi bin beş yüz parça ve istila eserleri de doksan üç bine kırk üç bin dersek eğer arkadaşlar ne yapıyor? doksan altı, yüz otuz altı bin parçada istila eseri yapıyor. Bunu arkadaşlar ekran görüntüsünü alıp sevdiğiniz insanlara gönderebilirsiniz. Sevmediklerinizi boşver göndermeyin. Ve tabi bu tablolar emek işi acılar. Bir like atarsanız çok memnun olurum. Neyse. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda burada ne dedik abi? yüz otuz altı bin parça istila eseri var. Peki bu, bu arada bir milyonda altın var arkadaşlar. bir milyonda her hafta altın veriyor. Peki istila mağazasından ne alabilirsiniz? yüz otuz altı bin parça. Biliyorsunuz güncellendi. Güncellemeden kastımız bir yedi yıldız eklendi arkadaşlar. yedi yıldız alabilirsiniz diyor dört yüz bin parçaya. İsterseniz dört yüz bin biriktirip Bunu almaya çalıştırabilirsiniz. Yani hiçbir şeyiniz yoksa ki hediye, gönder, hediye gönderme etkinliğinden bolca geliyor. Hepiniz alıp vermişsiniz. Yani hesap belli bir seviyenin üstündeki birçok oyuncu da yani hesap satan var. Kendine gönder gönder dur veyahut da parayla satanlar var. Ki o alım satım olayında bir şey olabilir. Çok emin değilim ama e, Kabam onunla ilgili bir açıklama yapmıştı. Şimdilik acele etmeyin derim onunla ilgili. Neyse. yüz otuz altı bin parçayı biriktirip arkadaşlar şöyle baktığınızda üç ayda e, bir tane yedi yıldız açabilirsiniz. Veyahut da burada ihtiyacınız olan beş veya altı yıldız varsa onun olduğu kristali de açabilirsiniz. Şimdi yüz otuz altı bin verdiği için direkt bir tane altı yıldız. Buradan istediğiniz özellikle işte mesela ne lazım size? İşte bakıyorum ne varmış şöyle iş yapacak bir şey. Mesela Bishop lazım. Bishop'ı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da normal altı yıldız elli dört bin. Bundan iki tane açabilirsiniz arkadaşlar. Seçersiniz. Buradan kaç tane? O istediğin kadar alabiliyor musun? İşte iki tane açabilirsiniz. Yani iki ayda beş tane falan açabil-, alabilirsiniz. Başka ne veriyor istilasiye? dört yıldız, beş yıldız gibi. Mesela I S O'ya ihtiyacınız varsa açılar. Bak buradan bir kaç var? yüz otuz. yedi tane beş yıldız açabilirsiniz arkadaşlar. Hem kopya sayısı artar hem de veyahut da vazgeçtim. Boş ver onu. Al sana I S O markını. <laughs> Al buradan I S O bas. Nerede yüz otuz altı bin mesela? yirmi üç tane, yirmi iki tane veriyor arkadaşlar. Yani yirmi iki çarpı yirmi dörtten işte ne kadar yapıyorsa, B kaç yapıyorsa <laughs> kaç yapıyor? yirmi dört desen iki yüz kırk, beş yüz seksen, altı yüz yirmi, altı yüz otuz tane falan beş binlik I S O'da çevirebiliyorsunuz. Hadi üç, üç yıldız almayın boş ver. <laughs> üç yıldız. Yine dört beş yıldız, üç dört beş yıldız cevher uyandırma varmış. Başka da bir şey yok hacılar. Bunları da yapabilirsiniz ama ödüller gerçekten cikstir. Birçok anlamda cikstir. Özellikle altı yıldız özgünlük taşları, genel cevher uyandırma, S altılar, yedi yıldızlar hepsi ya, neyini sayayım abi ben size. <laughs> Neyini sayayım yani. Büyük ihtimalle bu hediye gönderme etkinliğini oynarsanız artı bir de istilaları ikisini de fullerseniz beş ve altıyı büyük ihtimalle arkadaşlar bir tane yedi yıldız açabileceksiniz. Benden size söylemesi, yapıştırın gelsin hacılar. İnşallah faydalı olmuştur. Dediğim gibi hacılar, demek için oraya şuraya buraya basarsınız. Gerçi ben yorumlara da yazabilirim bunu. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.